12 Mayıs 2025, 18 Mayıs 2025 tarihleri arası Yay burcu için haftalık tarot yorumuna hoş geldiniz. Öncelikle kartlarımıza bakalım. Değnek ası, kupa üçlüsü ve tılsım prensi var arkadaşlar. Değnek asıyla başlayalım. Değnek ası bir hareket, bir macera ya da bir yolculuğun başlangıcı anlamına gelir. Bir kısa mesafe olabilir, uzun mesafe olabilir, bir yolculuğunuz olabileceğiniz anlamına gelir. Bir hareketiniz, bir aksiyonunuz var. Bir şeyi, bir yerleri elde etmeye çalışıyorsunuz. Belki ticaretle uğraşıyorsunuz. Belki sık sık seyahat eden birisiniz. Bu hafta da seyahat görünüyor sizin için. Sonra bir kutlama görünüyor. Bu kutlama herkes için farklı bir sebepten olabilir ama arkadaşlarınızla, ailenizle, sevdiklerinizle ya da dostlarınızla güzel bir şekilde kutlayacağınız ya bir dileğinizin kabul olması, ya bir isteğinizin gerçek olması, ya bir şey almanız, ya terfi, mutlaka bir şey kutlayacağınız anlamına geliyor bu hafta içerisinde. Gelelim Tılsım Prensi'ne. Tılsım Prensi de gelmekte üzere olan bir parayı ifade eder. Ekstra parayı ifade eder. Öncelikle bu daha önce planlanmış bir para değildir. Ödenek bir para değildir. Bir anda ortaya çıkan, bir yerden gelen bir paradır arkadaşlar. Böyle bir para gelecek elinize. Aynı zamanda bu bir erkek için kullanılıyor ama kız prenses kartı olmadığı için kız için de kullanılabilir. Bir çocuğun ya da genci de işaret edebilir. Onunla ilgili bir gündeminiz de olabilir. Uğraşmanız gereken eğitimdir. Özellikle onun ileriki hayatıyla ilgili bir ders almasıdır, bir destek verilmesidir, danışmana gidilmesidir gibi bir olaylar söz konusu olabilir. Umarım keyifli bir hafta geçirsiniz. Hepinize iyi haftalar diliyorum.